Kimse yanlış anlamasın.
Ama kimse.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sevgili seyirciler, programa başlamadan önce bir son dakika gelişmesiyle yayına ara veriyoruz. Sanırım bize nazar değdi.
<laughs> Evet, yani ilk üç maçın o güzel tahmininden sonra biraz kötü e, patladık.
Evet, zaten bu montaj hatası. Biz normalde tam tersi Macaristan yener demiştik. O montajda...
Tabii ya, yani valla N on T V'nin e, kurgucusu bize oynuyor.
Evet. Ee, bu kısmı geçtikten sonra bizi sosyal hesaplardan takip etmeniz gerektiğini artık biliyorsunuz diye düşünüyoruz. Sosyal hesaplar ya da
Kimse yanlış anlamasın hashtaginin altına sorularınızı, önerilerinizi veya görüşlerinizi belirtebiliyorsunuz. Ama
ama Serhat kardeşimiz var. Ee, çok güzel bir yorumla bize dönmüş. Ona bir cevap vermek istedim. Demiş ki Sercan'ın sakalından dolayı mikrofondan ses geliyor demiş. Serhat kardeşim sakalı kesiyor. Yok, kesmiyorum, öyle bir şey yap.
ha,
Ee, <laughs> çok teşekkür ediyoruz yorumların için. Ama orada bir ufak bir şey söylemem lazım sana. Türkiye maçında Ozan Tufan demişsin adamın dibine. Katılmıyoruz kardeşim. Ee, biz Modric gol atarken saçıyla oynayan bir e, kardeşimizi görmek istemiyoruz. Ee, bir de adamın dibini genelde tüm maçı değerlendirerek yapıyoruz. Ee, bu sebeple e, senle o noktada biraz ayrılıyoruz. Ama takipte kaldığın için, bizleri izlediğin için, güzel yorumların için de sana teşekkür ediyoruz kardeşim.
teşekkür ediyoruz.
Evet, maçlara geçelim.
Evet.
Evet sevgili seyirciler, dün oynanan iki maçla e, gruptaki ilk maçlar bitti. E, ilk maç Avusturya Macaristan maçıydı. E, bizim bu konudaki <laughs> yorumlarımız Avusturya'nın ezici üstünlüğüyle e, olacaktı.
Ben üç sıfır demiştim mesela. Ee, ama beklenen olmadı.
Evet, ben de farklı demiştim.
Macaristan e, değişik bir jenerasyon yakalamış.
Evet.
Değişik bir ruh. İnanamadık yani. Macaristan çok iyi oynadı.
Çok temiz oynadılar. E, gerçekten takım olarak iyi hazırlanmışlar. E, yani aslında şöyle, e, işte bu yirmi dört takıma çıkmasının güzel yanında bu oldu abi. İsteyenler vardı. Yani milli takım olup da bu turnuvalara katılamayanlar vardı. Şimdi bunlarla birlikte bayağı böyle isteyen, eden, e, hani geçmiş başarılarına baktığımızda ortada net bir Macaristan görmemekle birlikte inanılmaz bir e, oyun anlayışı vardı. E, daha da farklı olabilirdi. E, o yüzden de sonuna kadar hak ettiler. Maçla alakalı bilgi verelim abi.
Avusturya'da da şöyle, e, Avusturya'dan ben çok şey bekliyordum elemelerdeki performansından ötürü.
Buyur.
Ama Alaba maalesef Avusturya'ya yetmedi. Bir tek Alaba oynadı diyebiliriz Avusturya'da.
O da ilk yarı ya. Yani sonra biliyorsun.
İlk yarı sonra birazcık daha forvete gideyim derdine düşmek durumunda kalınca o da bitti.
Evet evet. Hemen silindi.
Dakika altmış üçte e, Zalai'nin golüyle ve sonra Zalai'den sonra da Stieber'in seksen sekizinci dakikadaki golüyle iki sıfır kazanmış oldu.
Zalai. Evet. Evet.
E, biz bu maç için maçın adamlarında adamın dibine dedik ki
Kleinhasler dedik. Ee, çok böyle enteresan bir oyuncu. Ee, çok göze çarptı. Ee, çok koştu. Ee, takımı için gereken her şeyi yaptığını gördük. O yüzden de adamın dibini öncelikle e, Macaristan'ın e, futbolcusu on beş numaralı futbolcusuydu. Yanlış hatırlamıyorsam Klein Hasler
Kleinheisler, evet, on beş numaralı oyuncusu. Zaten yetmiş dokuzda çıktı, Stieber girdi, o da golü attı.
çıktı. O da kalanını halletti.
Yani çık giren de geri kalan gerekeni yaptı.
Evet. Ya gerekeni yaptı.
<laughs> Gerekeni yaptı.
Bir de çengelimiz var abi.
Evet, Avusturya'da bence en iyi oynayan futbolculardan biriydi o da.
Evet, o da Arnavutovic. yedi numaralı futbolcuları. E, bence o da çok e, sağlam işler yaptı. E, özellikle kanat organizasyonlarını yönetti. Oyunu kurmaya çalıştı. E, oyunun içindeydi sonuna kadar. Değişik bir futbolcu. O yüzden ona da adamın dibine bir çengel attık.
Son çengelimizi de pijamalı kaleci Kirali'ye attı.
Evet.
kırk yaşında turnuvanın en yaşlı futbolcusu ve o ne özgüven ya.
Vallahi. Tam baba ya.
Baba ya böyle ya öyle bir tavırlar ki böyle göğsünü alıyor, topu yumuşatıyor, şey yapıyor.
Ya onu görmek çok zevkli bir şey ama yani.
İşte en son ben o adamı şeyden hatırlıyorum. Ee, Galatasaray Hertha Berlin maçı doksan dokuz iki bin.
Evet.
Adam yine aynı pijamayla bize karşı oynamıştı yani.
Hiç çıkarmıyor onu değil mi?
Yok, bence yatarken kalkarken.
Evet. Zaten araya kaçmış. E, orada sıkıntı olmuş. Onu.
Evet. Araya kaçırmayalım Kirali.
<laughs> Ya kırk yaşında ve inanılmaz özgüven.
<laughs>
Ellerini kullanmayan bir kaleci, helal olsun. E, o yüzden adamın dibinin son çengeli de e, Kirali'ye gitti Macaristan'da.
Normalde bir futbolcuya verdiğimiz, çok beklentimiz e, olan futbolculara verdiğimiz tırtı bu sefer başka bir şeye verdik.
Evet, o da iki takımın da taraftarlarına verdik. E, çünkü e, yani ruh yoktu. E, taraftarsın, takımı desteklemek için oradasın.
İlk defa boşluklar gördük.
Ve boşluklar var. E, yani orada da değilsin. Neredesin?
Neredesin?
<laughs> Buradan da herkes sorguluyoruz abi.
<laughs> Yoksun. Evet, neredesin?
<laughs> Balta.
<laughs> Balta Avusturya'dan Harnik dedik çünkü ya çünküsü yok, bir milli takıma yakışmayan bir adam olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Bütün organizasyonlara e, başlamaya çalışan organizasyonları bitiren adamdı. <laughs> Hiçbir şekilde yapamadı. Hiçbir şey yapamadı ve balta oldu. Aslında çok fazla konuşmanın alemi yok.
Aynen öyle abi. Allah bildiği gibi yapsın.
Alexander Dragovic dedik. E, gereksiz bir kırmızı kart görerek takımını on kişi bıraktı ki e, tam gol atıyordu takım. O sırada abuk subuk bir faulle e, insanın ayağına öyle girilmez.
Aynen.
Yani
Ya altmış üçte ilk gol, e, yedikten sonra, yani geriye düştükten sonra e, Avusturya ayağa kalkmaya çalışırken
Hı hı. altmış altıda şey altmış altıncı dakikada.
altmış pardon altmış altıncı da yani üç dört dakika sonra
Avusturya aslında cevabı veriyordu ama işte Dragovic'in yaptığı, o yüzden Alexander Dragovic'i Allah bildiği gibi yapsın dedik.
maç orada koptu. Doğru. Bir de tokatlama anımız var ki o da zaten bahsettiğimiz Dragovic'in kırmızı kart gördüğü an.
Dragovic'in kırmızı kart gördü. Ha.
Ee, iyi bir Macaristan gördük. İşte yani keyif aldığım şey de tam olarak bu. Sadece favori takımlardan bir şey beklememek lazım ki şimdi ona doğru gidiyoruz zaten. Beklentimiz olan takımlar iyi oynamıyorlar. O yüzden e, helal olsun Macaristan deyip devam edelim.
İkinci maçımız, bugünün ikinci maçı Portekiz-İzlanda. Maç bir bir bitti. Ee, hakemimiz Cüneyt Çakır'dı. Ee, Türkiye'mizi <laughs> hemen milli duygular. Ee, iyi temsil etti. Çok kötü.
Enteresan bir şeyi var böyle e, pozisyonlarda falan düdük çalınca abi şöyle bir şey yapıyor. Var. Yani mesela buradan futbolcu koşuyor, şöyle yapıyor.
Bu huyu yeni edinmiş ama.
Böyle bir manyağa bağlıyor falan.
Ama Euro iki bin on altıdaki hakemlerde bu e, bence bir oryantasyon olmuş orada.
<laughs> Otorite sağlam.
Bütün hakemler böyle bakıyorlar yani.
Olmuş olmuş. Yani di- direkt uzaklaştırıyor böyle.
Bizdeki neydi? Geçen gün konuştuk. Bünyamin Gezer.
Bünyamin Gezer.
Onun gibi bakıyor, böyle pis pis deli deli bakıyor.
Evet evet. Yo, iyi yönetti ama.
Ee, evet, maçı genel anlamda iyi yönetti.
İyi yönetti.
Ee, golleri, ilk gol Nani'den geldi. Biz sevinmiştik. Ee, çünkü skor tahminlerimiz iki sıfır ve üç bir üstüneydi.
Evet. Evet, ben de üç bir demiştim.
Ondan sonra dakika ellide Jarnason, bu isimleri asla okuyamıyorum.
Yarnason galiba.
Jarnason olabilir, evet.
Evet.
Onun attığı golle bizim için Jarnason'sun.
Değilse de bizim için Yarnason'sun kardeşim. Anneye babaya haber ver. Bundan sonra Yarnason'sun.
<laughs> Bundan sonra Jarnason'sun. Ee, dinamik bir İzlanda vardı. Bir kere defansın ne kadar sağlam olduğunu bildiğimiz İzlanda iyi kapandı.
Arkadaş yani inanılmaz.
Bizim grubumuzda da öyleydi.
Bayağı duvar örmüşler. Ee, inanılmaz uzun e, toplara hakim bir İzlanda vardı ki dokuz numaraları var. Ee, evet abi yani adam bütün toplarda yani bir tane mi kaçırmaz mübarek zaten şeymiş yani kendi oynadığı e, ligde kendi takımında da öyle bir durumu varmış.
Sigthorsson. Hiçbir hava topunun
İstatistiksel olarak
çok doğru zamanda havaya çıkıyor ve bu enteresan bir adam.
süper, e, doğru zamanlama, doğru kademe, inanılmaz iyi bir defans İzlanda'da ve iyi oynayan bir takım.
Tam Trabzonspor'un keşfedeceği adam tipi.
De, evet, evet, <laughs> evet.
<laughs>
Tam olarak öyle. Portekiz e, kısaca üstünden geçeyim. Yani e, maçın adamları bölümünde ne kadar adaletli olduğumuzu göreceksiniz. Ben bir Ronaldo hayranıyım. Bunu her zaman söylüyorum ama e, bugün bir kere maç içinde şunu gördük ki Ronaldo asla istediği pasları alamıyor. Yani e, beslemezsen, ya dünyanın en iyi futbolcusuna sahipsin ama o adamı beslemezsen tek başına yapılacak hiçbir şey yok abi.
Evet.
Yani Ronaldo da isyan etti. Birkaç pozisyonda özellikle takım arkadaşlarına yerden oynayın diye özellikle bağırıp çağırdığını gördüm. Çünkü birden üçe şişirme var. Yani Ronaldo'yu şişirir, ne olsa o alır atarsa falan gibi durum.
Bir de ezbere yapılmış ortalar. Bakmadan içeri.
Özellikle Nani'nin e, ezbere ortaları, bu sene Fenerbahçe'de oynarken de gördüğümüz Nani'nin gereksiz ezbere ortaları bu maçta da devam etti.
Evet.
Zaten çoğu tutmadı.
Evet.
Attığı gol hariç de pek bir numarası yoktu.
Yoktu. Quaresma sakatlığından dolayı ikinci maçı e, saklıyorlardı ama baktılar ki durum iyi değil. O yüzden e, sekseninci dakikaya yakın aldılar. Ve alır almaz hemen bir şeyler değişmeye başladı. Ronaldo'nun da hoşuna gitti. Çünkü sürekli doğru ölüm pası deriz ya biz ona, böyle tam ara pasları falan geldi. Ama işte e, yetmedi.
Yetmedi.
O yüzden de vasat bir e, Portekiz gördük. E, umarım e, diğer maçlarda böyle olmaz.
O yüzden İzlanda beraberliği yakalayabildi diye düşünüyoruz zaten.
Evet.
Ama genel olarak yani şimdi maçın adamlarına geçmeden yani hala sıkıcı bir Euro iki bin on altı izliyoruz.
Öf.
Heyecan öf yani <laughs> hala yok. Hala bir maç yok. İkinci maçlardan umutluyuz deyip maçın adamlarına geçelim.
Geçelim.
Adamın dibi.
Ee, İzlanda'nın kalecisi Halldórsson ee, bizim için e, adamın dibinin e, ilk e, adayı oldu. Çok iyiydi. E, yani o golü zaten yersin. Ona yapacak çok bir şey yok.
Evet, ön direğe atılan top Nani de evet.
Özgüven çok sağlam. E, kendinden emin, doğru çıkışlar. Oyunu iyi kontrol ediyor. Oyunu iyi açıyor, iyi başlatıyor. İyi bir kaleci. Bir, bir çengel attık ona adamın dibi olarak.
Ve e, Portekiz'in birçok şutunu kurtardı. Yani e, çoğunlukla üstüne attılar ama yine de kurtardı yani.
Evet.
O yüzden adamın dibine, evet, aynen öyle.
Kaleci özgüveni önemli bir şey abi.
<laughs> Kirali gibi olamaz ama kimse.
Tabii canım ya, o çok.
Pijamalım ya.
Pijamalı.
<laughs> İkincisine de yine Sigthorsson dedik hava topu hakimiyetinden dolayı İzlanda'dan.
Evet. İzlanda'dan yine.
Çünkü hiç top geçirmedi. Helal olsun diyoruz buna oradan. <laughs>
Evet. Ee, Allah bildiği gibi yapsın.
E, Portekiz'in tüm orta sahasına verdik. Çünkü değil Ronaldo'ya geriye de doğru düzgün pas verilemedi.
Yoktu. Evet.
İleriye de doğru düzgün pas verilemedi. Orta sahası olmayan bir Portekiz anca beraberliğe dua ederek turnuvayı geçirebilir diye düşünüyorum ben.
Aynen böyle giderse de e, kopacaklar. Yani hemen bir kana ihtiyaç var.
Evet, bence de.
Buradan Portekiz Milli Takım Teknik Direktörüne de sesleniyoruz. Kendine gel.
Yani, ya.
Orada Ronaldo var, kendine gel.
Evet, maçın baltası
<clears throat> Maçın baltası João Mario'ydu. Ee, hakikaten baltaydı. On numarasıydı. Portekiz zaten sonradan e, sonra da aldılar arkadaşı dışarıya.
orta sahasının bel kemiği olması gereken adamdı aslında.
Ee, yani hiçbir varlık gösteremedi. Ee, heyecanlı panik atak bir arkadaş. Ee, dil altı ilacıyla çıkmış. Böyle enteresan bir kardeşimizi. Ee, olmadı yani.
Olmadı, evet. Çok üzülerek e, maçın tırtı.
Adaletli davranalım kardeşim. Cristiano Ronaldo bu maçın tırtıydı. Ee, tamam pas alamadın, tamam istediklerini yapamadın ama abi üç dört tane frikiğim var, hepsi barajda. Ee, kaleciyle karşı karşıya kaldın, kafayı uzatamadın falan gibi. Yani bir yerde
Yine bir karşı karşıya kaldığı pozisyonda vuramadın, edemedin yani.
vuramadın. Bir demolize de oluyor. Çok hırslı, çok istekli çünkü.
Çünkü şöyle bir şey var bir de e, takımını kontrol etmeye çalışıyor. O sırada kendi işine bakmıyor.
Evet. Aynen.
Kendi işine bakacaksın. Kendi işine baktığın zaman zaten senin neler yaptığını bütün dünya biliyor.
Senin aynen kim olduğunu herkes biliyor, ne yapabileceğini de biliyor. O yüzden Ee, Ronaldo kendine gel. <laughs> Herkese sallıyoruz ya.
<laughs> Herkese ya Ronaldo kendine yapar.
Ne kadar özgürüz yani, böyle bir şey olamaz ya.
Yani zaten Portekiz milli takımının ne olduğunu biliyoruz da biz daha iyi bir e, futbol turnuvası izlemek istiyoruz. O yüzden de bu takımların iyi olmasını tabii ki temenni ediyoruz.
Aynen.
Maçın tokatlama anı İzlanda gol attıktan sonra zaten bitti gitti her şey.
İzlanda'nın golü. Çok da evet. Onun dışında da bir şey olduğunu düşünmüyoruz. Böylece ilk maçlar bitti e, sevgili seyirciler. İkinci maçlar biliyorsunuz ki e, kafa kopacak maçlar. İkinci maçta aslında evet, her şey belirleyecek.
Olması gerekiyor. Yine olmayabilir ve bu golsüzlük, bu e, isteksizlik, bu arzusuzluk ne olur bitmeli artık.
Aynen.
Bir şeyler olmalı.
Vallahi biz girip atacağız o golleri yani.
Hiç açık futbol yok. Herkes defansa kapanıyor. Forvet diye bir Avrupa futbolunda forvet kalmamış, onu anladık.
Evet evet.
Ya hiç forvet yok.
Hakikaten.
Eski, eskiden Hakan Şükür bizde, Davor Şüker vardı.
Olanlar da oynamıyor falan.
İşte Nuno Gomes vardı mesela şeyde.
Hakan biliyorsun omurunun L dört kemiğiyle falan gol atıyordu. Hatırlıyorsun.
Öyle forvetler vardı yani ama şu an hiç forvet yok maalesef.
Evet. E, <laughs> geçelim abi.
Geçelim bugünün maçlarına.
Rusya, Slovakya.
Rusya, Slovakya. Rusya bildiğiniz gibi ilk maçta İngiltere ile bir bir berabere kaldı. Bizce şans eseri.
Evet.
Ee, ve Slovakya'da Galler'e iki bir mağlup olmuştu. Bu maçlar böyle sonuçlandı.
Ama iyi bir Slovakya, e, duran toplarla gol bulmaya çalışacak bir Rusya var. Çok net skorumu söyleyeyim mi? iki bir Slovakya.
iki bir Slovakya.
Duran toptan Rusya atacak. Üzerine iki organize güzel ataklası. Bak o kadarını anlatıyorum. iki bir Slovakya alacak.
Ee, bu maçla ilgili benim görüşüm de Rusya-Slovakya maçı skor vermiyorum, berabere bitecek.
Bak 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 bak. Bak bak tag life'a düşeceksin ya. <laughs> Peki.
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum artık.
Romanya İsviçre.
Romanya İsviçre, Romanya Fransa ile açılış maçında karşılaşmıştı. iki bir Fransa'nın üstünlüğüyle kapandı maç.
Evet.
Lakin biliyoruz ki Romanya'nın müthiş bir defansı var.
Evet.
Fransa'nın e, ekstra e, çıkan Alexander Payet'si sayesinde bir e, galibiyeti olmuştu. İsviçre'nin de ilk maçta Arnavutluğu bir sıfır yendiği bir maçı var. İlk maçlar sonucu böyle bir durumları vardı.
Evet, İsviçre'nin kalecisi Yann Sommer'i e, maçın e, adamı seçmiştik.
Adamı seçmiştik.
Adamın dibi demiştik. E, bence çok e, doğru eşleşme gibi bir şey oldu şimdi. Yani bu maç bayağı zevkli geçecek gibi geliyor inşallah.
Evet.
E, enteresan bir maç olacak. E, bu ilk maçlarına da bakarsak e, beraberlik.
Ne olur?
Gollü beraberlik.
Beraberlik. Gollü beraberlik. Ee, benim tahminimse Romanya'nın tek farklı galibiyeti.
<laughs> Ya.
Delelelelent. Yani bilmiyorum. Olmayabilir tabii de. <laughs> Ya sonuçta müneccim değiliz.
Peki. Ya tabii ki değil yani.
<laughs> Tabii ya. Üçüncü maçımız.
Peki. Fransa Arnavutluk da e, bugünün üçüncü ve son maçı.
Ee, Fransa demin de bahsettiğimiz gibi Romanya'yı iki bir yenmişti. İsviçre'de Arnavutluğu bir sıfır e, mağlup etmişti. Bir iyi bir Arnavutluk, dirençli bir Arnavutluk.
Ama iyi bir Arnavutluk olduğunu hatırlayalım. Pes etmeyen.
Evet.
O meşhur bir arkadaşımız vardı. E, <laughs> Lorik Cana hatırlarız onu hep birlikte. Bizim geçmiş programı da hatırlarsanız oynayamayacak yani çok büyük sıkıntı.
Bu maç oynayamayacak. Nasıl üzgünüz, nasıl üzgünüz anlatamayız.
Evet evet.
Ee, bu maçtan beklentim benim. <laughs> Bu şey gibi yarışma programlarında var mı? Elenen.
<laughs> kırk dokuz saatte söyle ki o yayını dolduralım.
Tabii elenen. E, benim bu maçtan beklentim e, en az iki farklı Fransa galibiyeti.
Aynı şeyi bu sefer söyleyecektim. Ee, benim de e, içimden geçen Fransa iki farklı yeneceğim.
O zaman e, çift tag life ya da bu sefer de üç patlama yaparsak e, programı en azından tahminlerimizi tag life'sız yapmaya <laughs> devam edeceğiz.
<laughs> Programı bitirip e,
Bizim beklentilerimiz bunlardır efendim.
evet yani e, şöyle bir genel toplama da yapmış olalım ve programı kapatalım. E, ilk maçlar iyi değildi. Beklenti büyük bu tarz turnuvalardan. Yani dünyaya mal olmuş iki büyük turnuvadır bu futbol üzerinde. Tabii Şampiyonlar Ligi'ni bir kenara koyuyorum ama milli duygularla e, bakarsak Avrupa e, Şampiyonası ve Dünya Kupası.
Hı hı.
E bunlarda da futbol zevki istiyoruz.
Evet.
Bunlarda yıldız futbolcuların yıldız olmasını istiyoruz. Doğal olarak da inşallah keyifli bir ikinci e, maçlar dönemini e, göreceğiz hep birlikte sevinçle. Tabii Türkiye maçımız var. Zamanı geldiğinde tekrar konuşacağız. E, şimdilik bu kadar. Bugünün maçlarını bir görelim.
Bu kadar. Evet, ondan sonra zaten yarın tekrar sizle birlikte bu e, maçlarımızı yorumlayacağız.
E, olacağız. Evet. Bizleri nereden takip edeceksiniz? Artık biliyorsunuz zaten yorumlar sık sık gelmeye başladı. Sosyal hesaplarımızdan ve
Kimse yanlış anlamasın hashtaginin altına yazabilirsiniz.
evet.
Ama biliyorsunuz ki
Bu arada güzel bir şey oldu, onu da söyleyelim.
bunu bir söyletmedin bana.
Benim... Hadi söyle peki.
Biz ne diyoruz? Hayır, sen söyleyeceksin bunu.
Ha ne söyleyeceğim, pardon dur.
Ha.
Bir daha gir.
Kimse yanlış anlamasın hashtaginin altına yazabilirsiniz ama
Küfüre küfür.
takibe takip.
Bunu biliyorsunuz. Bu arada bir e, bayan izleyicimiz bize çok güzel bir yorumla döndü. Gamze Hanım.
Aa evet.
E, yani bizi çok mutlu etti. E, demiş ki kendisi ilk defa bir spor programını çok beğendim ve keyifle izledim. E, Arda Turan'a aynı tezahüratta biz de bulunduk. E, çok hani akan, güzel giden, yorumları keyifli bir program oluyor. E, izlemeye devam yazmış. Özellikle bir bayan izleyicimizden e, daha e, böyle hani erkeklerin üzerinde gibi gözüken bir e, spor e, işinin e, dönüşünde bir bayandan görmek çok mutlu etti bizi. İzletebilmiş olmak, sizleri e, beğendirmiş olmaktan çok mutluyuz. İzlemeye devam edin efendim.
Devam. Aynen öyle. Yani biz de çok keyif alıyoruz bu programı yaparken. Günde üç maç izliyoruz.
Eyvallah. Evet.
Ve bu sıkıcı maçları izliyoruz. Hepsi sizler için gerçekten.
Evet. Bizi sizler var ettiniz.
Ya.
Özellikle şu taraf.
Şaka. Olsun.
Kimse yanlış anlamasın.
Ama kimse. Eyvallah.
Deniz bir şey soracağım.
Hı.
<laughs> Hakikaten söyleyeceğim bunu ama. Hani böyle eskiden berber koltuklarına giderdim, böyle çocuklara bir tane koltuğun üstüne böyle tahta koyarlardı. Senin altında <laughs> niye yastık var abi?
Ayıp değil mi? <laughs> Ayıp değil mi?
<laughs> Hakikaten niye yastık?
Kimse... <laughs> Ayıp değil mi ya? Yastık yokken de böyle oturuyorlar. <laughs> Ayıp değil mi? Burada seksen milyon <laughs> beni rezil ediyorsun. Yazıklar olsun.